ŞEVKAT YERİMDAR on sekizinci yeni bölümüne hoş geldiniz. on dokuzuncu yeni bölüm gelecek bu bölümün içinde ve yirminci yeni bölüm haftaya gelecek. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Diriliş Ertuğrul sekizinci yeni bölümde gelecek bugün. Biz de takipte kalın, yorum yapın, abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bölümler gelecek. Unutmayın. Hadi başlayalım Şevkat Yerimdar'a. Ah, ne güzel uyumuş. Ah, uyumuşum ne güzel. Sabah oldu. Gün aydınlanmak üzere ya. Evet. Şevkat. Şevkat sen erkencisin bugün. Gideceğiz ya ondan yani. Anladım. Cevdet Baba nerede? Geliyor geliyor. Geldi valla. Yemeği yiyelim çıkalım er, erkenden. Tamam. Aa, biraz sonra şimdi gideriz. Tamam. Yedin mi? Yedin mi? Biraz sonra gideriz şimdi. Yemeğimizi, her şeyimizi bitirelim. Gidelim. Olur oğlum. Ee, Ramazan da bitti ya. Evet. Ramazan da bitti ne yazık ki. Oruç da tuttuk. Evet. Siz konuşun bakayım. Ben sizi bir polis arayayım da size ne güzel bir ceza yazsın. Sokağa çıkma yasağı var. Adamlar burada. Cevdet Baba üzgünüm. Söyleyeceğim polise. Alo polis mi? Buyur. Nasıl yardımcı olurum? Sokağa çıkma yasağı yok mu? Var.
Komiserim, gelecek misiniz? Geleceğiz, geleceğiz. Neredesiniz tam olarak? Ormandayız, ormandayız ama onlar şu an eve gidecekmiş. Duyuyorum. Anladım. Tamam, biz ekip yol, biz ekip yollayacağız evlerine. Teşekkür ettim. Söyle, teşekkür ettik söylediğin için. Rica ederim. Gö- görevimiz komiserim. Biz en yakın zamanda gideceğiz oraya. Tamam komiserim. Görüşürüz. Allah'a emanet ol komiserim. Hadi gidelim biz de. Tamam. İşimiz bitti zaten. Geldik. Evet, sonra geldik ya. Eve geldik de. Anahtarı bulayım. Buldum. Girebil girebilirsiniz. Tamam. Oturun, çay yapayım ben biraz Cevdet Baba. Tamam Şevkat oğlum. Şevkat, ben hazırladım. Otur Esin, otur. Ben hazırlayacağım. Tamam, sen bilirsin. Tamam, içelim. Çayı, çay yaptım, getireyim. Tamam. Tamam Şevkat. Burada mıymış Şevkat Bey? Evet komiserim. Şevkat Bey, açar mısınız kapıyı? Hayırdır, kim bu? Biz emniyetten geliyoruz. Sokağa çıkma yasağı varken sokağa çıkmışız. Evet.
Ce- Sokağa çıktığınız için ceza kesmem lazım. Bilmiyorduk ki biz. Bilecektiniz. Ama çıktınız. Evet. Halkı riskte attınız. Riske attınız yani. Evet. Mecbur ceza kesmem lazım. Görevim benim. Yapacak bir şey yok. Kaç lira? üç bin lira. Bütün herkese üç bin lira. Anladım. Tamam, ben öderim. Al kağıdı. Tamam. Teşekkür ettim. Çıkmayın bir daha dışarı. Tamam.
Delikanlı yufka yürekli, çok da içten kimi zaman asabi. Korkusun vefakar merdimiş.
Şevkat Yerimdar on dokuzuncu yeni bölümüne hoş geldiniz. yirminci yeni bölümünü haftaya çekeceğim. Şevk Diriliş Ertuğrul sekizinci yeni bölümünün finalini çekeceğim. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açarsınız, bu videolardan haberdar olursunuz. yirminci yeni bölüm gelecek Şevkat'in. Diriliş Ertuğrul final yapabilirim. sekizinci bölümde. Yapmayabilirim de. Bundan sonra gelebilir onun videosu. Bölümü. Onu da beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Cevdet Baba, benim hatam oldu. Özür dilerim. Olsun Şevkat, sıkıntı yok. Acaba nereden haberleri oldu? Onu bilmiyorum. Bir yerlere görmüştür. Evet Şevkat. Bir yerlere görmüştür. Ben öderim sizin cezalarınızı. Ben yaptım zaten, hatalıyım. Olsun Şevkat ya. Önemli değil. Yani. Öderim öderim. Sen bilirsin.
Tamam. Ben çaylarınızı koyayım. Ondan sonra buralarda çayı içeriz, konuşuruz. Tamam Şevkat. Yemek de hazırlayayım bir. Tamam. Evet, ne güzel oldu be. İçim soğudu. Sinirim geçti biraz ya. Ama şikayet ettim nasıl. Bu ara burada mısın? Buradayım Tuğçe, gel gel. Tamam. Tamam geliyorum. Şikayet et. Şikayet etmişsin. Evet ya. İyi yapmışsın ya. Ama işi ceza kesip kesmişler. Evet. Kestiler mi? Kestiler, ben biliyorum. Anladım. Kaç lira kestiler de söyleyeyim mi? üç bin lira kestiler. Güzelmiş. Aynen. Şevkat istersen yemeği yapma. Niye Cevdet baba? Biraz sonra biz eve gideriz. Anladım. Yemek yiyin de gidin ya. Tamam. Ben de Şevkat'e yardım edeyim. Sen kimin olduğunu biliyor musun? Evet. Az çok kaya düşünüyorum ama kim olduğunu biliyorum. Kim mesela? Bora olabilir. E, yapmaz o Bora ya. Bu kadarında ya şerefsizlik yapmaz yani. Pardon Şevkat. Şerefsiz dedim. Önemli değil. Ama o yapar yapar. Ben ona biliyorsam yapar. O benden hiç sevmez. O, anladım. Ben yerime geç. Ve ben onu az çok tanıyorsam o benim yaptığımı bilir. Nasıl bilecek ki sen seni öğrenmiyor. Seni bilmiyor yani. O onu az çok ben biliyorum. Ama o beni iyi tanıyor çünkü. Benim yaptığımı da biliyor. Hmm. Ne yapar? Ne yapacaksın peki? Bilmiyorum. Ba- hallederim ben onu. Anladım. E, e, sen ne yapıyorsun? Hiç geleyim dedim. Ben de Şevkat'in durumunu öğrendim. Hmm, anladım. Evin güzelmiş. Yeni mi aldın?
Sanatlarımı burada yapıyorum. Sen bulursun bir çaresini. Evet bulurum ben. Resim yapalım mı? Yaparız ama malzemeler şu an eksik. Ayarladıktan sonra resim birlikte yaparız. Tamam Bora. Ben şimdi geçiyorum. Eve gideceğim. Tamam. Allah'a emanet ol. Sen de Bora. Ben gidiyorum Bora. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Bora. Ee, ben de şuraya karpuzu böyle yardım. Muzu da. Ben o ben onu halledeceğim. Bora'ya ne yapacaksın? Bora'ya ne yapacaksın? Ben onu halledeceğim. Bir şey bir şey yapmayacağım. Zarar verecek bir şey yapmayacağım. Anladım. Yemek pişti. Ben masaya geçeyim. Tamam. Tamam geç masaya. Ben de getireyim yemekleri. Ondan sonra gidersiniz. Tamam Şevkat. Ben ne yapacağım sana? Ben yapacağım işimi biliyorum. Ne yapacağım? Hadi Şevkat getir. Tamam. Tamam. E oğlum ne yapacaksın? Nasıl gidecek işler? İyi gidiyor ama bu
Delikanlı yufka yürekli, çok da içten kimi zaman asabi. Korkusuz vefakar merdimiş.